Geçtiğimiz sene kızıyla Kanlıca'dan Kemerburgaz'a taşınan şarkıcı Ebru Gündeş rahat edemeyince Beykoz'da ev arayışına girdi. Kiralık bir ev bulan Gündeş yetmiş beş bin T L kapora verdikten sonra kararından vazgeçti. Şarkıcının bu ani kararsızlığından dolayı verdiği kapora yanınca yetmiş beş bin T L'sinden oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ya bunun neresi kötü haber? Arkadaşlar siz bir lira bulup da eve gidebiliyor musunuz bu pandemi döneminde? yetmiş beş bin T L şu anda ne demek biliyor musunuz? Neyse biz haberimize dönelim. Çünkü bazı gereksizler böyle yazacağı için ben, e, şimdiden cevap vermiş olayım da. Son olarak O Ses Türkiye yılbaşı çekimlerinde görülen Ebru Gündeş bir yıl önce dokuz yaşındaki kızı Alara ile oturduğu Kanlıca'daki ikiz yalısından taşınmıştı. Rotasını Kemerburgaz'a çevirmiş, on üç milyon T L'ye orman içinde bir villa satın almıştı. Şarkıcı burada da rahat edemeyince yeni bir ev arayışına girdi. Posta'nın haberine göre bu kez satın almak yerine kiralamayı tercih eden şarkıcı geçen hafta Beykoz konaklarında kendisine uygun bir ev buldu. Aylık altmış beş bin T L'ye anlaşıp yetmiş beş bin T L'de kapora verdi. Ancak sözleşmeyi imza atmadan hemen önce fikrini değiştirdi ve taşınmaktan vazgeçince verdiği kapora da yandı.